Aleykümselam. Nevşehir'deyiz. Vatandaşa seçimi soruyoruz. Kılıçdaroğlu mu, Erdoğan, Muharrem İnce mi?
Erdoğan abi.
Neden Erdoğan?
Erdoğan iyi yaptı.
Ne iyi yaptı?
Bak deprem oldu hep.
Yabancı mıyız?
Evet.
Oy kullanıyor muyuz?
Yok.
Teşekkür ederiz o zaman. Devam edelim. Sağ olun. Hanımefendi merhabalar. Hanımefendi Nevşehir'e geldik. Vatandaşa seçimi soruyoruz. Erdoğan mı, Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi?
Ben Türkçe bilmiyorum.
Nereliyiz?
Ben Afgan.
Afgan.
Evet.
Teşekkürler. İki yabancı peş peşe. Erdoğan. Nereliyiz?
Afganistan.
Afgan.
Evet.
E, üç tane yabancı bulduk. Afgan mı var burada daha çok? Teşekkür ederim. Nerelisiniz?
Afganistan.
Afgan. Nevşehirli'den çok Afgan var gibi görünüyor. Teşekkür ederiz. Sizden alalım kardeşim.
Afgan.
Sen de mi Afgansın?
Aynen.
Oğlu musun?
Aynen.
Anladım. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Alalım. Erdoğan mı, Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi diye soruyoruz.
Erdoğan.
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 Sizin memleket nere?
Afganistan.
Siz de mi Afgansınız? Teşekkür ederim. Siz nerelisiniz abi?
Irak.
Nereli?
Irak.
Iraklı.
Evet.
Teşekkür ediyoruz abi. Sağ olun.